İyi akşamlar sayın seyirciler. Bugün yine LOKEREN Bayanlar Matinesindeyiz. Bu etkinlik biraz da içeride gördüğümüz coşkuyu görünce bayağı bizi etkiledi. Bu etkinliği düzenleyen Gent'in sayılı kuaförlerinden ve yıllarını vermiş kuaför Zeynep Hanım'la beraberiz. Bu etkinliği kendisi düzenlemesinde arkadaşlarının da büyük etkisi olduğunu söylüyor ve bunu kendisine soralım. Zeynep Hanım, içeride muhteşem bir görüntü var ve eğlence var. Bu eğlencede bayağı bir katkınız var arkadaşlarınızla beraber. Bunu yapma amacınız nedir?
Müşterilerime jest olsun diye. Çok yoğun istek var. Fazla böyle bir etkinlik yapılmıyor buralarda. Öyle yani senede 2-3 defa istek üzerine yapıyoruz.
Bunu daha öncelerde yapmış mıydınız?
Yani bayağıdır yapıyoruz, evet, 4-5 senedir. Hatta 6 diyebilirim yani.
5 yıldır, 6 yıldır yapıyorsunuz. Şimdi arkadaşlarınıza bakıyorum. Hep bayanlar ama bazı şeyde aileyle de gelmiş olanlar var. Demek ki yakında tahmin ediyorum herhalde bu iş büyük organizasyonlara dönecek.
Aileyle demek isterken?
Yani beyiyle beraber gelenler, arkadaşlarıyla.
Onlar DJ'ler, sanatçılar, ondan sonra garsonlar erkek, belli zaten her zaman aynı kişiler. Ondan sonra DJ'ler, sanatçılar yani müzisyenler erkek olarak, aile olarak gelen yok kesinlikle.
Siz kendiniz istemediniz. Biz bayanlar kendimiz kurtlarımızı dökelim.
Evet.
Yani kendi kendimize olalım diye.
Evet, aynen öyle.
İleride yine yapmayı düşünüyor musunuz?
İnşallah.
Düşünüyorsunuz. Bir müşterilerinize buradan mesaj vermek ister misiniz? Yeni yıllar olabilir. Daha değişik bir söylemlerde bulunmak ister misiniz?
Herkese öncelikle sağlık, sıhhat, mutluluk, yeni yılda başarılar. Bütün sponsorlarıma, bana yardım eden arkadaşlarıma, ben bu matineyi düzenlerken bütün herkese yardım edenlere, bana koşuşturanlara, gelenlere çok teşekkür ediyorum. Hepsini seviyorum.
Evet, Zeynep Hanım'ın son düşüncelerini de aldık. Hadi buyurun sahneye gidelim. Bakalım içeride neler oluyor.
Evet, şimdi Kadınlar Matinesinde Zeynep Hanım'ın düzenlediği matinede şimdi soralım bakalım nasıl, beğenmiş mi hanımlar? Önce uzatıyoruz mikrofonumuzu. Sizi tanıyalım.
Merhaba, ben Eylem Yaygır. Zeynep Hanım'ın faaliyetleri, kültürel kadınlarla ilgili yaptığı faaliyetlerinin çok güzel olduğu ve gelecekte de daha yoğun şeylerin yapabileceğini düşünüyoruz. Bizce Belçika'da yaşayan Türk gurbetçilerin daha farklı, daha yoğun faaliyetlerini Zeynep Hanım'dan daha fazlasını bekliyoruz. Bence çok mükemmel bir kadınlar matinası. Stresli bir yaşamımızın içerisinde stres atabildiğimiz, rahat eğlenebildiğimiz kültürel faaliyetlerde Zeynep Hanım'ın çok sık bulunduğu ve çok da memnun kaldığımızı düşünüyorum ben kendi adıma. İnşallah daha yoğun, daha güzel şeyler yapacağına da inanıyorum.
Sizden bir şey daha soracağım. Niye burada sadece bayanlar? Siz mi istiyorsunuz, Zeynep Hanım mı düzenliyor?
Zeynep Hanım bence burada yaşayan Türk hanımların duygularını herhalde yanıtlıyor, streslerini yanıtlıyor, eğlenceler düzenleyerek, faaliyetler düzenleyerek. Bence de çok güzel kültürel şeyler yapıyor. Birçok
Sormadım. Acaba kurtlarınızı dökmek için bu daha...
burada tabii yani burada yaşam çok da kolay değil. Çünkü hem ülkenden uzaktasın, hem farklı bir ambiyanstasın, farklı psikolojidesin, farklı bir devlettesin. Pek tabii ki kurtlarımızı da dökmek istiyoruz, eğlenmek de istiyoruz, streslerimizi atmak istiyoruz. Biz istediğimiz için sağ olsun Zeynep Hanım da çok verimli, aktif faaliyetlerde bulunuyor. Bence mükemmel bir faaliyet kadınlar için.
Teşekkür ediyoruz. Şimdi yine Başka bir izleyicimizi alalım. Bakalım, soralım. Evet, geceden renkli görüntüler devam ediyor ve bir eğlenceye katkıda bulunan kişiyle de yine beraberiz.
Nasıl?
Yine soralım bakalım nasıl eğlence? Memnunlar mı? Şimdi mikrofonu uzatıyoruz. Sizi tanıyalım.
Ben Umman Tanrıverdi. Zeynep Hanım'ın aktivitesine devamlı katılan bir genç olarak başarıların devamını diliyorum. Bence Zeynep Hanım böyle aktiviteleri daha sık yapmalı. Çünkü inanılmaz bir ambiyans var içeride ve gencinden yaşlısına kadar herkes rahatça eğlenebiliyor. Rahat rahat hareket edebiliyorsun. Çok güzel bence yani. Ben kesinlikle devamını bekliyorum yani. İçerideki arkadaşlarımla yani herkes de yani aynı şekilde devamını bekliyor yani kesinlikle. Zeynep Hanım zaten bu ilk organizasyonu değil. Biz devamlı katılıyoruz organizasyonlarına ve çok güzel yapıyor gerçekten. Hepsi ayrı ayrı başarılı. Yani devamını diliyorum.
Bakıyorum ben bunu düzenleyenler hep erkekler olduğu için çok etkinliklere gidiyorum, konserlere gidiyorum. Bütün etkinliklerin hepsini erkekler düzenliyor. Ama Zeynep Hanım'ın bu başarısını duyunca biz de inanın kanal olarak bayağı bir etkilendik. Hele sizlerin burada daha çok memnun kalmanız, eğlenmeniz bizleri de bayağı şey yaptı. Şimdi sizden şunu soracağız. Burada yalnız bayanlar olarak diyorum yani bayanlar ve kızların burada çoğunlukta olduğunu görüyorum. Siz daha çok herhalde burada eğlenmeyi bu şekilde, çünkü başka yerdeki eğlencelere gitseniz biliyorsunuz karışık. Orada olunca insan kendi eğlencesini fazla orada gösteremiyor, eğlenemiyor. Daha doğrusu oturuyor, kalkamıyor, oynayamıyor. Burada daha rahat diye biliyorum yani.
Yani kesinlikle öyle yani kesinlikle çok rahat eğlenebiliyoruz. Hiçbir engel yok yani sınırsız bir şekilde eğleniyoruz biz burada. Hani limitsiz yani tabu yok diyeyim sana yani tabu yok. Herkes yani limitsiz eğleniyor. Kimse kimseye bir şey demiyor. Hanımlar olduğu için de herkes yani çekinti yok. Yani ya doğal olarak bizim kültürümüzde çekintiler var yani. O yüzden böyle faaliyetleri de yani bizim Belçika'daki hanımlar çok çok istiyorlar. Çünkü herkesin yani evde stresi oluyor, şey oluyor. Böyle eğlencelerle de stresimizi atıyoruz yani kesinlikle. En azından 3 ayda bir kere düzenlenmesi gerekiyor diye düşünüyorum.
O zaman Zeynep Hanım'dan dileğiniz herhalde 3 ayda bir yapılması.
Kesinlikle yani. Ben zaten onun en büyük destekçilerinden biriyim yani. Her zaman diyorum yani Zeynep abla zamanı geldi, çok stresliyim. Hemen bir matine düzenleyelim.
Son olarak ne söylemek istersiniz?
Valla Zeynep ablaya kesinlikle başarıların devamını diliyorum. Çok başarılısın. Bence böyle devam et. Yürü diyorum. Kim tutar seni diyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Yine bir sahneye bakalım neler var. Ondan sonra yine devam edeceğiz röportajlara.
معاك يا حبيبي نسيتني حاجات جوايا تعبتني وسنين قبلك ما خصمها معاك دلوقتي صالحتني ماليش غيرك انت في الدنيا، ومفيش في حياتي ناس تانية وانت.
Evet sayın seyirciler, şimdi başka bir röportaja geldik. Evet, yine bir soralım bakalım Zeynep Hanım'ın bu etkinliğinde memnun mu değil mi? Belki bakarsınız memnun da olmayabilir. Evet, soruyoruz. Evet, sizi önce bir tanıyalım.
İsmim Yeliz Aydoğmuş. Gent'ten katılıyorum buraya. Güzel bir ortam, eğlenceli bir ortam. Bayanların geldiği, rahat edebildiğimiz bir ortam. Böyle katılımların sürekli devamını bekliyoruz. Yani çok başarılı. Zaten kalabalıktan da gördüğümüz gibi hani başarıyı görebiliyoruz. Ha, ne diyeyim, başarıların devamını dilerim.
Zeynep Hanım'dan siz de bekliyor musunuz ileride sık sık yapmasını böyle eğlenceler?
Evet, bekliyorum. Yani kesinlikle en baş gelen müşterilerinden biri de ben olacağım. Çok eğleniyorum. Çok güzel bir ortam.
Esasında şimdi ben konuştuğum röportaj yaptıklarımın hepsi devamlı yapmasından yana. Demek ki bayanlar kendi eğlencelerinde daha çok eğleniyorlar. Yani bu sık sık yapılırsa insanlar sıkılmayacak.
Evet, aynen öyle. Yani eğlenebildiğimiz, stresimizi atabildiğimiz tek ortam burası. O yüzden en kısa zamanda tekrarını bekliyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz. Son bir söyleyecekleriniz var mı?
Buradan Zeynep ablaya başarıların devamını diliyorum. Ve en kısa zamanda yenisini bekliyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz biz de.
Maşallah.
Ne yapsın Allah'ım dertli doğacak. Sevipse ömrümce acı duyacak. Hangi gönül bana derman bulacak? Ömrüme verilen bu ceza diye. Doğarken günahkar ağlama insan. Ömrüme verilen.